Sevgili Nihan Tanerler, İlker Tanerler, biraz sizi tanıyalım.
Ben 48 yaşındayım, ismim Nihan Ergin Tanerler. 15 yaşında bir kızım var. İstanbulluyum, ekonomi okudum. 16 senede bankacılık.
Aslen Artvinlisiniz ama.
Aslen Artvinliyim.
Lütfen. Hani <laughs> Gürcüsünüz yani.
Gürcüyüm. <laughs> Laz mısın bana Gürcüyüm.
Evet. <laughs>
İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Sevgili broker arkadaşlarımın yarısından çoğunu zaten tanıyorum. Ekonomi okudum, bankacılık yaptım. 9. senem Ekim ayında 9. seneme girdim arkadaşlar. Coldwell Banker'a yabancı değilim. Farklı sektörde sadece bankacılık olarak bulundum. Farklı markalarda emlak danışmanlığı yaptım. Bu bana çok şey kazandırdı. Çok insan tanıdım. İzmir'de çok iyi tanındım. Hani diyorlar farklı markalar iyi bir şey mi? Avantajı da var, dezavantajı da var. Biz gücün peşindeyiz, başarının peşindeyiz. İşimiz bu. Emlak sektörü güçle çok bağlantılı bir sektör. Biz gücün peşindeyiz. Kendimiz de bir gücüz. Buna da inanıyoruz. Böyle de devam edeceğiz.
Güçleri birleştirip çok daha büyük bir güç haline geliyoruz aslında.
Evet, eşle birlikte olmak da bir güç, ortaklıklar da bir güç, tek başına olmak belki yeterliyse bir güç. Ama siz bizim iyikimizsiniz, şahsınızı da seviyorum, duruşunuzu da seviyorum. O yüzden tekrar bu çatı altındayım.
Süper. Sevgili İlker Bey, biraz tanıyabilir miyiz?
<laughs> Olur tamam. Ben İlker Tanerler, Karşıyaka doğma büyüme İzmirliyim. Öğretmenim, öğretmen kökenliyim.
Hı hı.
Sonra beden eğitimi öğretmenim.
Beden eğitimi öğretmeni ve özellikle de o konuda zaten çok çok iyisiniz.
Evet. Evet. Sanat ve spor okulum vardı benim pandemiye kadar.
Hı hı.
Ben de pandemide kapattım ve sektöre girdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra çok başarılar, güzel başarılar elde etmeye başladım. Süreç beni en iyisine getirdi. Ben de böyle özetleyebilirim.
Süper. Şimdi Soyak Siesta'da
Soyak Siesta AVM'nin içinde.
AVM, Meydan AVM.
AVM'nin içerisindeyiz.
Evet, evet.
Aramıza tekraren hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Nice yıllar, nice yollar.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.